Başkanım yolu daraltmayalım diye çalışmayalım biraz ama biraz kenarları da.
Belediyemizin şu ana kadar e, dört yıllık, neredeyse beşinci yıla giriyoruz. E, geçen süre içerisinde e, belediyemiz olarak özellikle kırsalda çok büyük hizmetler oldu. Yukarı mahalle adına da özellikle konuşuyorum. Buralarda önceden pat pat ya da hayvanlar zor gelir giderdi. Şu anda konforlu, güzel, insanların kullanabileceği güzel bir e, yol konforuna kavuşturdu. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Devletimize Allah zeval vermesin. Yatırımlara devam ediliyor. Hizmetler devam ediyor. Bu konuda belediye başkanıma, bütün ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Pelitliyatak gerçekten hizmetten mahsur kalmış bir bölgeydi. Sağ olsun Hüseyin Başkanımız elinden gelen hizmeti bize sağladı. Allah razı olsun.
E, malumunuz coğrafyamız çok geniş. seksen beş mahalleye sahip ilçemizde bugün hemen hemen her mahalleye bir şantiye oluşmuş durumda. Yaklaşık arabayla, başkanımla bir buçuk saatlik bir yolculukla beraberiz. altı yedi noktada şantiyede uğradık ve Ünye'nin hemen hemen her noktasında çok yoğun bir çalışma var. Bu yerelde de e, merkezi hükümetin Akkuş Niksar yolunda olsun, e, şehir merkezinde, okullarında, yerel yatırımlarıyla beraber Ünye'nin her noktasında şantiye noktasında çalışmalar tüm hızıyla devam etmekte. Ben bu manada Ünye'nin bugün en uç noktalarından birisi olan Pelitliyatak mahallemizde çok yoğun bir çalışma var. Ben e, Pelitliyatak Mahallesi sakinleri adına, vatandaşlarımız adına başkanıma ben huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Buranın sorunlarını çözmek adına geldiğimiz andan itibaren yüreğimizi buranın sorunlarının üzerine koyarak sorunların çözülmesi noktasında vatandaşlarımızın da destekleriyle beraber tek tek çözmeye başladık ve bugünlere doğru geliyoruz. Allah'a şükürler olsun. Aynı hızla devam edildiği takdirde bir iki yıl içerisinde ben inanıyorum ki Pelitli Yatağın yol sorunu diye bir şey inşallah kalmamış olacak. Bugün bu yıl itibariyle Pelitliyatak mahallemizde iki buçuk kilometrenin üzerinde Körfez ve yukarı mahallelerimizde döktüğümüz betonlarla iki buçuk kilometrelik burada sıkıntılı bölgenin yol sorunlarını da çözmüş olacağız. Allah'ın izniyle gene e, kesintisiz bir şekilde bu beton yollarla devam edeceğiz ve diğer birkaç mahallemiz daha var. Biliyorsunuz Pelitliyatak Mahallesi normalde geçmişte belde olurken on iki mahallenin birleşmesinden meydana geldi. Biz de geldiğimiz, göreve geldiğimiz günden itibaren bugün baktığımızda altı yedi tane sorunlu mahallenin Yol sorununu tamamen kökünden beton yolu yaparak çözmüş olacağız inşallah. Diğer işlerde de zaten merkezi hükümetimizin yaptığı işler ortada. İnsanlarımızın hayatına dokunan sorunlarını çözme noktasında ihtiyaç duyulan bütün işler bir bir çözülüyor. Sağlıkta, eğitimde, ulaşımda, ana arterlerde de aynı işler devam ediyor. Gene yerel yönetimi ilgilendiren sahalarda bizler de gayret göstererek vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin daha konforlu, daha huzurlu bir hayat sürmeleri için elimizden gelen gayreti gösterdiğimizi ifade etmek istiyorum. Gene mesai arkadaşlarımıza, çalışanlarımıza, emeği geçen bütün arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum.
Başkanım, aslan başkanım.
Sağ olun.
Allah beni size Allah'a, beni size size Allah'a dedim değil mi?
Evet.
Unutmadın değil mi? <laughs>
Yok, unutmadım.
Olur olur az.
Hoş geldin.
Hoş
Hoş geldin.
Az,
bulduk.
Hoş geldin. Sefa geldin.
az kapat. Sağ ol, sağ ol, sağ ol dede.
Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Eyvallah, sağ ol.
Benim gözlerim görmüyor mesela ben.
<laughs>
Allah her şeyi gönlünüzce versin.
Tamam. Peki, hadi beklerim.
Yılmaz Bey.
Sağ ol.
Çok sağ olun. Bizi gururlandırdınız.
Sen de birader ekibimizsin. He? Tamam.
Şevki amcanın oğlu bu.
Kimin?